Ee, e, hatırlıyorsanız bir önceki videomuzda Draco'yu almıştık. Şimdi Draco'yu güçlendiriyoruz. Şu on bir seviye. Güçlen, güçlen. Birazcık hızlı güçlen. Güçlen. İnşallah para yeter. Neyse on bin, on bin paramız var yeter. Hadi ne olur yet. Yetiyor. Yes, kazandık. Ay, ne kazanması? on bir seviye yaptık. <laughs> Hangisini alalım? Bakalım hangisini alacak. Son savunma diyor. Hmm, ya bence bu olmaz. Bu daha iyi. Tamamını alalım. Hiper şarjı var mı acaba bunun? Yokmuş. Ne alalım? Tamamını alalım. Tamam, aldık onu. İyi, tamam. İyi oldu. Ama Mayıs. Alabiliriz. Ne alalım? Yumruk mu alsak? Yoksa göz mü alsak? Yoksa kalkan mı alsak? Yoksa aksesuar şarjı mı alsak? Ne alsak? Bence can alalım. Allah, alamadık canı. Ne aldık lan canı? Canı aldık lan, canı aldık. Canı aldık. Arkadaş, arkadaşlar. Bir maç yapalım hemen. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Başladık oynamaya. Ben bunu vuracağım hasara. <laughs> Niye ben bunu bu seviye yaptık lan? Allah belanı. Ha, sonra vur. İnşallah ölür. Bye bye. Hmm. Hediye pit. Öldürelim. Ay, ay kıralım. Her şeyi öldürelim aldım ben de. Şuradan zıplayalım. Burası daha iyi. <laughs> Tamam, onu da aldım. <laughs> Ama çok kötü. Acaba o ne işe yarıyor? Tamam, ben bunu adamlarda kullanacağım. Onlarda kullanmam. Gir lan buraya. Oha, adam fırlattı lan havaya. Tamam, bunun özel bir şeyi de var. Aa. Bak bak bak. İh ih ih. Çok güzel oldu. Nerede lan? Aa, ben var ya koyuyorum. Adam fırlattım lan havaya. Aa, kazandık lan, çok kolaymış kazanmak. Bayağı iyidir o. Yeah, güzel sandım. Bir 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 çok güzeldi. Tamam, çok iyiydi arkadaşlar. Bir maç daha yapalım. Sonra da videoyu bitecek. Bakalım. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam hadi. Hop. Vur vur vur, bayağı iyi. Şuralara kutuları vururken birazcık kötü ama normalde iyi. İyiymiş. İyiymiş. Bulu öldürsek mi direkt lan? Da öldürmeyelim. Acıdım bu.
Olur. Gitarıyla mı vuruyor lan? Aa, gitarın ucuyla vuruyor oha. F B I gibi kapıya vuruyor adam oha. <laughs> Adam F B I gibi kapıya. F B I, F B I, F B I, F B I. Hadi bakalım öldürelim şunları. Öl. Aa, kırıldı lan, ölmedi. Elektro ölmüyor. Saçmalama gidiyor lan. Her şeyi öldürmeye bağlı. Drago'yu alınca. Neyse kıralım. Yani ne kırması? Adama gelince kıralım diyorum. Kutuya gelince öldürelim diyorum. Çok mantıklı konuşuyorum. Gerçekten. Değil mi? <laughs> Çok mantıklı konuşuyorum. Neyse. Adamları bir fırlatalım sonra basarız zaten ama. Neyse. Çok iyi. Oo, öldürdük, kazandık. Arkadaşlar video bu kadardı. Ee, görüşürüz.